Glade Airwick oda kokusu. Bunun cam şişesi çok kalın ve ağır. Şu içinde gördüğünüz likit yaklaşık 30 mililitre. Bobas var. Daha önceden karıştırdım. Oldukça köpüklü yaptı. Çok mükemmel karıştırıyor. Bu kapağına 6 voltluk, 12 yapmayın. 12'de çok fazla sıçratma yapar. 6 voltluk bir oyuncak motoru takıyoruz yine. Hemen üzerinde benim tükenmez kalemden çıkarttığım şu beyaz aparat var. Bu beton çivisi. Ve bu da bir kalemin bu bir plastiği kestim yaptım. Şu hesaplamayı iyi yapın arkadaşlar. Hesaplaya hesaplaya, yani şu pervanesi tam dibe gelecek şekilde, dibe değmeyecek şekilde hesaplayın. Daha sonra bunu şu gördüğünüz bir saç spreyinin kapağı. Saç spreyi kapağına tabii önceden delikleri açıyoruz arkasında. Montaj yapıyoruz sıcak silikonla. İyice kemik gibi olsun, kurumasına dikkat edin. Daha sonra önceden hesap yaptıktan sonra bunu içeri koyuyoruz. Şöyle önce. Ve daha sonra kapağını alıyoruz. Şu montaj yaptığımızda şu dış kısımlardan ikişer üçer damla silikon koyuyoruz. Donmasını bekliyoruz. Sakın onlar donmadan bunu çıkartmayın. Hatta iyice bekleyin ve şu ikinci deliklerden de doldurun. Full dolsun. Daha sonra bunu kurumayı bırakın. Tamamen donduktan sonra çıkartıyorsunuz ve içine şu kısımdan rahat çalışabileceğiniz alan açılıyor. O alandan silikonları doldurup full bunun kemikleşmesine ve hiçbir şekilde hareket etmemesini sağlıyorsunuz. Nasıl çalıştığını göstereyim. Kapatıyoruz. Şu şekilde. Tabii masamız tahta olduğu için biraz ses çıkartacak. Bobas'ın kıvamından ötürü motor sesi bu şekilde çıkıyor. Ama mükemmel bir şekilde karıştırıyor. Hatta şu an sırf köpük oldu. Yani şu şekilde bir karışımla 1 saat, 1,5 saat bu likitin mükemmel olacağı düşüncesindeyim. Şu şekilde.